Merhaba arkadaşlar. Kurumsal deneme yayınlarının A Y T biyoloji soru çözümlerini yapacağız şimdi beraber. yirmi sekizinci sorudan başlıyor arkadaşlar sorularımız. Şimdi başladığında bir nöronda impuls iletimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. A öncülüne baktığımızda uyarı şiddetinin artması nörondaki impuls taşınma hızının artmasına neden olur demiş. Oysa ki impulsun taşınma hızı, şiddeti ve kesinlikle taşınma şekli değişmez. Burada ise artması demiş. Artması yanlış olur. İlk şıkta yanlışı bulmuş olduk. Ama diğerlerine de bakalım. İmpulsun nörondan efektör organ aktarımı sırasında nörotransmitter maddeler görev alır. Evet doğru. Sinaptik boşluğa bırakılan nörotransmitter maddeler sinapsla iletimde özellikle görev alırlar. C öncülüne baktığımızda miyelinli aksonlarda elektriksel yük değişimleri sadece Ranvier boğumlarında gerçekleşir ki biz bunu atlamalı iletim deriz. Ee, tabii şöyle bir durum da var. Bu doğru ama Ranvier boğumu sayısının artması da iletim hızını azaltır. Bunu bilsek de iyi olur. D öncülünde impuls iletimi süresinde hücrede A T P üretimi ve tüketimi artar diyor. Kesinlikle özellikle elektriksel iletimde A T P kullanacağı düşünülürse bu doğru olarak düşünülür. E öncülüne baktığımda nöronda impuls iletiminde hem elektriksel hem kimyasal değişimler gözlenir. Zaten bu yüzden nöronda iletim elektrokimyasaldır şeklinde söyleriz. Burada A öncülü kesinlikle yanlıştır. yirmi dokuzuncu soruya geçtiğimizde aşağıdaki şekilde hücrelerde santral dogma olayları şematize edilmiştir. Şimdi arkadaşlar D N A kendi kendisini birinci olayda replike eder. Yani replikasyon olayıdır kendi kendine eşlemesi. İkinci olay D N A'dan m R N A sentezi transkripsiyon olayıdır. m R N A'dan protein sentezinin gerçekleşmesi ise translasyon olayıdır. Burada replikasyon, transkripsiyon ve translasyon yazdıktan sonra numaralı olaylarda hücrede meydana gelen değişimlerle ilgili aşağıdaki grafiklerin hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar D N A kendi kendine eşlerken amino asit miktarı azalır demiş. Biz D N A kendi kendine eşlerken ipliklerinin sentezinin yapıldığını ve uygun olan nükleotitlerin buraya geldiğini düşünürüz. Burada kesinlikle amino asit miktarı azalmaz. Azalmayacağı için zaten, e, ilk gözünüze çarpan bu şık olmuştur. Sonra ikinci olayda yani transkripsiyonda oluşan su miktarı diyor. Burada biz D N A'dan m R N A sentezi yapıyoruz. Sentez sırasında zaten su açığa çıkar ve suyun miktarı artar. Doğru.
Üçüncü olayda yani translasyon olayında peptit bağı sayısı artıyordu. Zaten burada e, T R N A'ların getirdiği amino asitler arasında bir peptit bağı oluşup protein sentezi yani peptitleşme reaksiyonu olacaktır. Bu esnada peptit bağ sayısı artacaktır. Doğru. İkinci olayda yani transkripsiyon olayında e, kullanılan riboz şeker diyor. Burada m R N A sentezi yaptığımız için R N A'nın yapısında zaten riboz şeker e, bulunur ve yapmak için mecburen riboz şeker kullanmanız gerekir. Yani riboz şekerinin kullanımı artacaktır. Bu da doğru. Üçüncü olay translasyon olayıdır. A T P miktarı kullanıldığı için azalır demiş. Bu da arkadaşlar gayet doğru bir grafik. Dediğim gibi A şıkkında zaten amino asit miktarının azalmayacağını çok net bir şekilde görmüş olmanız gerekiyor. otuzuncu soruya geldiğimizde insanda gelişim döneminde fetüsün olgunlaşma sürecinde sistemlerinden hangileri aktif olarak görev almaz diyor. Şimdi arkadaşlar daha fetüs anne karnında olduğu için sinir sistemi gelişmeye başlar, dolaşım sistemi oluşmaya başlar ama çocuk henüz kendi sindirimini yapmıyordur. Anneden kordon bağıyla besleniyordur. O yüzden gerçekleşmez. Aynı şekilde akciğerleri açılmamıştır. Amniyon sıvısında içeri, amniyon sıvısı içerisinde yaşadığı için anneden kan bağıyla gelen kanın içerisindeki oksijenle hücreleri yaşamını devam ettiriyordur. O yüzden daha fetusun olgunlaşma sürecinde dediği an üç ve dördün kesinlikle aktif olarak görev alamayacağını, yani sindirimin ve solunumun fetüsün olgunlaşma sürecinde görev alamayacağını düşünmemiz gerekiyor. otuz birinci soruya geldiğimizde fotosentez ile amino asit üretilmesi sürecinde olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiş diyor. Bakalım. Önce bu okuyalım, sonra sıralamaya koyarız. Bir elektron taşıma sisteminde elektron taşınmasına bağlı enerji çıkışının olması diyor. Işık enerjisinin fotosistemler tarafından absorbe edilmesi, azotlu tuzların kullanılması, karbondioksit ve ribuloz bifosfatın tepkimeye girmesi, N A D P'lerin hidrojen moleküllerinin kullanılması diyor. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. İlk fotosentez başlangıcı diye bakarsanız fotosentezin ilk başlangıcı suyun fotoliz edilmesidir. Yani ışık enerjisinin fotosistemler tarafından absorbe edilmesi. Birinci sıraya bu şıkkı koyarız ve yavaş yavaş hani klasik yöntem, eleme yöntemiyle aslında ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde B ve D şıkları elinizde kalır. Sonra devam ediyoruz. İkinci sırada kim gelecek derlerse Artık bu dakikadan sonra suyu fotoliz ettikten sonra hatırlıyorsanız elektronlar önce fotosistem ikideki sonra fotosistem birdeki elektron taşıma sistemi elemanlarına plastokinon, sitokrom, plastosiyanine aktarıldıktan sonra en son ferredoksine aktarılıp burada da elimizde ilk defa A T P üretilmesi sağlanıyordu. Işığa bağımlı reaksiyon düşünülürse. O yüzden ikinci sırada da birinci öncül olacak. Yani sanki böyleyken cevap D gibi ama biz sonrasına yine bakalım. Hocam bu dakikadan sonra artık devreye karanlık evre reaksiyonu, ışıktan bağımsız reaksiyon girecek. Karbondioksiti ribuloz bifosfat rubisko enziminin yardımıyla yakalayacak. Yani üçüncü sırada bu olacak. Sonrasında ise artık ışığa bağımlı reaksiyonda gelen A T P ile beraber N A D P H'lar kullanılacak bu reaksiyon gerçekleşirken. En son aşamada ise azot tuzları kullanılacak ki azot tuzunu kullanmasının asıl amacı normalde biz, e, burada glikoz üretimi gerçekleştirirken amino asit üretmek için son aşamada azot tuzlarını kullanırız. Bu da son sırada yer alacak dersiniz. Buradan da gerçekten sıralamayı doğru bir şekilde bulduğumuza da artık eminizdir. Geldik buraya. Şimdi diyor ki arkadaşlar otuzuncu soruda bir türün farklı ortamlarda oluşturduğu popülasyonlarda bireylerin ekolojik nişi, yani ekolojik olarak işi, bireylerin üreme dönemi, popülasyonu, popülasyona uygulanan çevre direnci ki önemlidir. Çevre direnci arttıkça bundan negatif yönde etkilenmeye başlarlar. Popülasyondaki bireylerin yaş dağılımı özelliklerinin hangisi farklı olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımda bir türden bahsediyor. Bir türün farklı ortamlarda oluşturduğu popülasyondan bahsettiği için bireylerin eko-, ekolojik nişi her ortamda aynıdır. O yüzden burada herhangi bir farklılık bekleyemezsiniz. Aynı türden bahsediyor. Ama artık ortamı farklılaştırdığım için bireylerin üreme dönemlerinde farklılık görülebilir. Ayrıca farklı ortamların farklı çevre dirençleri olabilir. Ayrıca burada sonuçta bir türün farklı ortamdaki popülasyonunu verdiği andan itibaren o popülasyondaki üreme hızı da bundan etkilenebilir ve bireylerin yaş dağılımı da bundan etkilenebilir ve farklılık gösterilebilir. Buradan da rahatlıkla zaten E öncülünü bulabilirsiniz. otuzuncu soruya baktığımızda diyor ki aşağıdaki grafiklerde üç farklı organdan geçen kanın içeriğinde meydana gelen değişimler gösterilmiştir diyor. Birinci ortamdan geçerken kandaki oksijen miktarı artmış. İkinci ortamdan geçerken kandaki ürenin miktarı artmış. Üçüncü ortamdan geçerken kandaki glikoz oranı azalmış. Şu an biz sadece değişimleri gördük. Aslında birazcık belki yorum da yapabiliriz. Mesela birinci değişene akciğer diyebilirsiniz.
İkinci değişene belki karaciğer diyebilirim. Bilmiyorum, soruyu okumadım şu an. Hani sadece tahmin ediyorum. Daha sonra kanda glikoz oranı karaciğerde glikojen şeklinde depo edilirken de glikoz oranı düşüyor. Bu da olabilir. Ya da kas olabilir, buradaki glikozu kullanmış olabilir ama ben şu an karaciğer ya da kas diye düşünüyorum. Kendi yorumum ama öncüllere göre tekrar değerlendiririz. Diyor ki bu grafiklerde değişimlere göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Birinci değişim akciğer kılcallarında gerçekleşmiştir. Evet, çünkü biz akciğer diye düşünmüştük. Difüzyonla karbondioksit ve oksijen zaten yer değiştirmişti. Bu doğru. İkinci değişim karaciğer kılcallarında gerçekleşebilir. Evet, karaciğerde amonyak üreye çevriliyordu. Daha az zehirli olan üreye ve suda daha az çözünmesini sağlıyordu ki daha az suyla atabilelim. Bu da doğru. Üçüncü değişim beyin kılcallarında diyor. Bakın biz karaciğerde de kas diye düşünmüştük ama beyin de e, enerji kaynağı olarak glikozu kullandığı için glikoz miktarı beyin kılcallarında da azalabilir. Doğru. İkinci değişimin olduğu organda amonyak oranı arttırılır. Kesinlikle yanlış. Amonyak zaten üreye çevriliyordur. O yüzden amonyağın oranı artmaz, azalır. Yanlış burada. Artar değil, azalır olmalıydı. Bulduk aslında cevabı ama bakalım. Birinci değişimin olduğu organda karbondioksit oranı azaltılır diyor. Zaten akciğerden bahsediyoruz. Karbondioksit havaya bırakılırken oksijen alınır arkadaşlar. Bu da gayet doğru bir öncül. otuz dördüncü soruya gelip baktığımızda insanın sindirim sistemi organlarından salgılanan hormonların görevleriyle ilgili diyor. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen bakıyorum. Gastrin midedeki düz kasların çalışma sürecini başlatma diyor. Oysa ki aslında sindirimin başlangıcında görev alır diye düşünürler. Yanlış yazmışlar. Sonra bakıyorum kolesistokin pankreasın sindirim enzimi salgılamasını uyarma diyor. Evet, doğru. Sekretin karaciğer hücrelerini lipaz enzimi üretmesi için uyarma. Sekretin kesinlikle karaciğer hücrelerini lipaz e, enzimi üretmesi için uyarmaz. Bu yanlış. Enterogastrin midenin çalışmasını yavaşlatma. Gastrin hızlandırırken enterogastrin yavaşlatır derler. Bu yüzden bu doğrudur arkadaşlar. iki ve dört cevabımız doğru olacaktır. otuz beşinci soru gerçekten güzel bir soru. Hani glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulbunun inen ve çıkan kolu, distal tüp, idrar toplama kanalı şeklinde yazdıysanız başta aslında yorumlamanız basitleşmiştir. Diyor ki nefronda numaralarla gösterilen bölümlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakıyoruz şimdi. Üçüncü bölümde yani Henle kulbunun inen kolunda su geri emilirken çıkan kolunda geri emilmez. Kesinlikle doğrudur. O yüzden develerde Henle kulbunun inen kolu daha uzundur mesela.
İkinci bölümde yani proksimal tüpte geri emilme olayı en fazla oranda gerçekleşmiştir. Çünkü böbrek atar damarıyla gelen kanın içerisinde bolca faydalı olan maddeler vardır. O yüzden proksimal tüpte emilimi maksimum seviyede gerçekleştirir. Dördüncü bölümde yani distal tüpte ürenin geri emilimi arttırılarak, arkadaşlar distal tüpün üreye geçirgenliği yoktur. Zaten bunu bildiğiniz an, bak geri emilimi arttırarak dediği an kesinlikle hocam distal tüpün üreye geçirgenliği yok deyip çat diye işaretlemeniz gerekiyor. Birinci bölümde yani glomerulus kılcallarının üzerine Bowman kapsülünü sardığı noktadan bahsediyoruz. A T P harcanmadan süzülme olayı gerçekleşir. Çünkü böbrek atardamarının basıncı zaten yüksektir. Kılcallar şeklinde olduğu için basıncı kat ve kat artmıştır. O yüzden süzülme olayı A T P harcanmadan kendiliğinden gerçekleşir. beş nolu bölümde yani idrar toplama kanalında bir miktar ürenin difüzyonuna geri emilimi, hatta biz buna yüzde elli demiştik zamanında. yüzde ellisi geri emilirken yüzde ellisi atılır. yüzde ellisini tutmamızın amacı da kanın protein ozmotik basıncını sabit tutmaktır aslında. Buradan dediğim gibi C öncülünü rahatlıkla bulabilmiş olmanız lazım. otuz altıncı soruda diyor ki dört odacıklı kalp yapısına sahip olan bir canlı türünde aşağıdaki özelliklerden hangisinin tespit edilmesi canlının ait olduğu sınıfın kesin olarak belirleyemememize sebep olur diyor. Bakıyorum, olgun al yuvarlarının çekirdeksiz olması memeliler olduğunu bize gösterir. Akciğerden kana oksijen alınması bu kuşlarda da memelilerde de ortaktır arkadaş. Tam olarak bilemeyebilirim. Vücudun tüylerle örtülü olması diyor. Zaten bu sefer daha rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Çünkü tüylerden bahsediyor. Tüylerden bahsediyorsa rahatlıkla kuş dersiniz mesela. Kuluçkaya yatması diyor. Kuşlar diyebilirsiniz. Kaslı diyafram bulunması diyor. Memeliler diyebilirsiniz. Bir de benim kendimin de düşündüğü gibi akciğerden kana oksijen alınması çok genel bir tanımdır arkadaşlar. O yüzden kuşlar mı memeliler mi tam olarak sınıfını belirleyemeyebiliriz. otuz yedinci soru hani güzel bir yorum sorusu. Aşağıdaki şekilde X ve Y kromozomların homolog olmayan bölgelerinde taşınan bazı karakterler gösterilmiştir. İnsanda X X kromozomlu bireyler dişi, X Y kromozom bireyler erkekleri ise kısa bir bilgi vermiş. <clears throat> Homolog olmayan bölgeleri diyor. Homolog olmayan bölgeleri gördüğünüz üzere şu bölgeler arkadaşlar.
Sonra bakıyoruz. Buna göre X ve Y kromozomları ve kalıtımı ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diyor. Hemen baktığımızda bir erkek bireyde renk körlüğü yönüyle bir çeşit gen bulunur. Evet, X'e bağlıdır. X'e bağlıysa bir çeşittir. Çünkü Y'de renk körlüğü yoktur. Balık pullu hastalığı dişi bireylerde gözlenmez. Çünkü X'in homolog olmayan bölgesinde taşınır balık pulluluk. O yüzden bu da gayet mantıklı. Erkek bireyden oluşan bir gamette hemofili ve kulak kıllı genleri birlikte bulunabilir diyor. Şimdi arkadaşlar olay şu. Erkek birey ya X'i verir ya Y'yi verir. İkisini de aynı anda verebilme gibi bir şansı zaten bulunmuyor. O yüzden nasıl olur da hem kulak kıllığı için Y kromozomunu hem de hemofili için X kromozomunu aynı anda verir? İmkansız gibi bir şey. O yüzden cevabımız buradan zaten C diye çıkıyor. Bir dişi birey hemofili karakteri yönüyle iki çeşit gamet oluşturabilir. X üzeri küçük r, X üzeri küçük r yazarsanız hemofili bir karakter oluşturabilirsiniz. Dişi bireyden oluşan bir gamette renk körlüğü ve hemofili genleri birlikte bulunabilir derse iki tane X var. Niye olmasın? Çünkü hemofili ve renk körlüğü X'in homolog olmayan bölgesinde taşınıyor. O yüzden buna da herhangi bir şey yok, engel yok. <clears throat> otuz sekizinci soruya geldiğimizde bakıyorum. Karbon atomları işaretlenmiş protein verilen bir insanda, yani yapıda karbon, hidrojen, oksijen, azot var diyor. Bir süre sonra kas hücrelerindeki glikojenin yapısında işaretli karbon atomuna rastlanmış. Demek ki protein yıkılmış, amino asitlere çevrilmiş. Amino asitler deaminasyona uğramış, azot uzaklaştırılmış, glikozlara dönüşmüş. Glikoz da demek ki glikojen şeklinde depo edilebilir hale gelmiş. Bakıyorum buna göre bu kişide aşağıdaki olayların hangisi gerçekleşmez? İşaretli karbon taşıyan glikozların dehidrasyon tepkimesinde kullanılması gerçekleşebilir. Glikojene dönüştüyse tekrar yıkıldığında glikoz şekline dönüşüp glikozlar da bir araya gelerek dehidrasyon tepkimesinde kullanılabilir. Sindirim kanalındaki işaretli karbon taşıyan amino asitlerin emilmesi diyor. Bu olay da gayet rahat bir şekilde gerçekleşebilir. Çünkü amino asitler deaminasyona uğrayıp önce glikoza sonra glikojene çevrilecek. İşaretli karbon taşıyan amino asitlerin dehidrasyon tepkimesinde kullanılması, evet kullanılabilir. Protein yıkıldığında zaten amino asitlere dönüşecektir ve yapısında işaretli karbon bulunacaktır. Sindirim kanalında işaretli karbon taşıyan amino asitlerin glikoz moleküllerine dönüşmesi diyor. Şimdi arkadaşlar direkt sindirim kanalında amino asitler glikozlara dönüşemez. Deaminasyon işleminin gerçekleşmesi gerekiyor. Ondan sonra glikoz moleküllerine dönüşmesi gerekiyor gibi sindirim kanalında olmayacak. Sonra geldim. Kanda işaretli karbon taşıyan amino asit ve glikozların taşınması diyor. Evet doğru. Zaten proteinleri direkt hidroliz ettiğimizde amino asitlere dönüştürebiliriz. Ve bu amino asitlerin yapısında işaretli karbona rastlayabiliriz. Burada da herhangi bir sıkıntı yok.
otuz dokuzuncu soruda diyor ki aşağıdaki soy ağacında bir ailedeki bazı bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiştir. Buna göre X bireyinin kan grubu genotipi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar sıfırların zaten tek bir şansı var. sıfır sıfırdan başkasının olma şansı yok. Buraya A sıfır diyebilirim. Ya da sıfır sıfır diyebilirim. Pardon, A A diyebilirim. Şimdi arkadaşlar böyle baktığım zaman hocam buranın A sıfır olabilme ihtimali var. sıfır sıfır olma ihtimali var. Başka da herhangi bir şey olma ihtimali yok. E buraya geldiğimde hocam burası B'ymiş ama ben buraya A B yazabilirim. Hani birazcık daha fantezi yapmak istiyorsam B B yazabilirim. B sıfır yazabilirim. Yani aslında ihtimallerin çoğunu değerlendiririm. Hocam bu çaprazlamadan burası A sıfır çıkabilir. Sonra aynı şekilde B sıfır çıkabilir. Aynı şekilde sıfır sıfır çıkabilir. Başka da zaten herhangi bir şeyin çıkma ihtimali görülmüyor. <clears throat> Şimdi bunlar göz önüne alındığında hocam A sıfır olabilir mi? Olabilir. A buradan sıfır buradan gelebilir. Ya da tam tersi A buradan sıfır buradan gelebilir. Hocam B sıfır olabilir mi? B buradan sıfır buradan gelirse B sıfır olabilir. sıfır sıfır olabilir mi? İki tarafta da istemediğimiz kadar sıfır var. Olabilir. Hocam A buradan B buradan gelirse A B olabilir. Şimdi bakıyorum. İki tane B gelmesi lazım. Bir tane B buradan geldi eyvallah. Ama buradan B'nin gelme ihtimali hiç yok. O yüzden cevabımız E seçeneği olur. Yani yazdıktan sonra zaten rahat bir şekilde çıkıyor fark ettiyseniz. kırkıncı soruya geldiğimizde organizmanın savunma hücrelerinin kendi dokularındaki bazı hücreleri yabancı hücre gibi algılaması sonucu bu hücreleri yok etmeye çalışması ile ortaya çıkan hastalıklara genel olarak otoimmün hastalıklar denir diye bize otoimmün hastalığın açıklamasını gerçekleştirmiş. Sonrasında buna göre otoimmün hastalıklarla ilgili aşağıdaki örnek veya ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakıyorum. Uygun antibiyotiklerin kullanılması ile otoimmün hastalıklar tedavi edilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar zaten biz antibiyotiği savunma amaçlı kullanıyoruz. Ama burada organizma savunma hücreleri sayesinde bazı hücreleri yabancı hücre gibi algılıyor. Ama zaten bu hücreler bizim için faydalı olanlar. O yüzden niye antibiyotik kullanayım ki? O yüzden bu çok yanlış bir tabir olmuş. Akyuvarların bazı pankreas hücrelerini yok etmesi sonucu insülin eksikliğinin oluşması otoimmün hastalığa örnektir. Doğru. Normalde pankreas hücreleri faydalı ama gitmiş onları yok etmiş ve bu insülin eksikliğine neden olmuş. Gayet mantıklı. Akyuvarlarda meydana gelen mutasyonlar otoimmün hastalığa sebep olur. Evet, savunmayı inhibe etmiş oluyor.
Sinir hücrelerinin miyelini kılıfının ak yuvarlar tarafından parçalanması iletim hızını düşürür. Bu da mantıklı. Otoimmün hastalıklar bulaşıcı özellikle değildir. Zaten özellikle kendi dokularının bazılarını yabancı sayıp öldürüyor. Bunda herhangi bir bulaşıcılık yok. Arkadaşlar sorular gayet güzeldi. Yani inşallah sınavınız da iyi geçmiştir. Yine varsa anlamadığınız ya da kafanıza yatmayan herhangi bir şey yine istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.